Herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte odamdaki şeyleri nereden aldığımı ve nasıl kullandığımla bahsedeceğim. Bu arada hepsini bahsedemem. O zaman video çok uzun olur. Yani çok uzun kalır. O zaman hemen başlayalım. İlk olarak şu bakım ürünlerini size bir videoda atmıştık zaten ve hani bence o videoyu kesinlikle izlemelisiniz. Bu ürünler ve diğer aldığımız ürünler gerçekten hepsini oradan aldım ve şu an hepsini çok beğeniyorum. Yani özellikle bunu çok sevdim. Sürekli de kullanıyorum. Ay. Onları izlediğim videoya bakın arkadaşlar. Alışverişe çıktık adlı bir video olması gerekiyor. O videonun altından bulabilirsiniz. Yani gittiğimiz dükkanda orada bulunuyor. Ayrıca bu oyuncağı da oradan aldım. Başka neyi oradan aldım? Bir de kıyafetlerin birkaçını oradan aldım. Şimdi hepsini göstermeyeyim. Arkadaşlar şimdi şu kitaplardan biraz bahsedeceğim. Ben bu kitapları şeyden aldım. Üniversiteden aldım. Üniversitedeki bir kişinin masasında duruyordu. Ben de aldım böyle. Şahsen çok seviyorum. Bu dosya da bence çok güzel. Ben bunu ev tasarlama bölümünden aldım. Yani şuradan. Bunu da sanırım yurttan aldım ya da şeyden aldım ben bunu. Yurttan aldım galiba. Yurttan aldım diye hatırlıyorum ama yanlış da söylüyor olabilirim yani. Tam yerini de bilmediğim için. Bunu da sanırım bunu ev tasarlama bölümünden aldım. Ay. Şöyle hemen düzeltelim. Koyalım. Ayrıca adı neydi? Tavşanları nereden aldığımızı soranlar var. Yani soranlar olan vardı ve ben de hemen getirdim. Şu tavşanı ormandan aldım. Orman var ya bir tane. Oradan buldum. Çalının arkasındaydı. Bunu şeyde bulmuştum. Adı neydi? Şu kışlık evler var ya, kışlık evler. O buz olan yerde. Oradaydı. Ama biraz garip bir köşedeydi. Bir de bunun başka aynısını başka bir yerde daha vardı ama ben oradan almadım bunu. Bir de şuradaki tavşanı da barınaktan aldım. Barınaktan aldım. Ayrıca bu panonun hepsini şeyden aldım.
Ev tasarlama bölümünden ama bazı şeyleri ev tasarlama bölümünde kağıtlar vardı. Oradan aldım bazıları. Mesela bunu çoğu kişi eğer o evi aldıysa, oradaki eşyaları biliyorsa bunu anlar yani hatırlar. Ayrıca suyu arkadaşlar otomat makinesinden alıyorsunuz. Otomat makinesi var. Otomat makinesinden almıştım ben bunu. Çünkü ben bunu bulmak için gırkım çıktı. Sonra baktım ev tasarlama bölümünde otomat bölümünde varmış zaten. Otomat oradaki. Bir de arkadaşlar bunu benim bir tane arkadaşım merak etmişti. Onu dedim ki video yayınlayacağım, oradan bakarsın demiştim. Bunu şeyden aldım. Arkadaşlar bunun adı neydi? Şu az önceki gösterdiğim şu siyah tavşanı aldığım bölümden aldım arkadaşlar. Böyle kenarda duruyordu. Çok da tatlıydı. Ben de hemen sahiplenmek istedim. Gözlüklerimin şunu değil bak, bunu ev karakter tasarlama yerinden aldım. Bunu şeyden aldım. Şu geyiği aldığım bölümden aldım bunu. Bunların diğerlerinde gözlükçü var ya AVM'de, onlar ay oradan aldım. Bunu mu takıyordum ben? Neyse. Bunu takmıyordum ama bu yakıştı. Bunu takayım. Biraz garip bir gözlük bu ama olsun, seviyorum ben bu gözlüğü. Bir de şu minderler. Bu minderler de AVM'nin hemen önünde House Tool muydu? House yani ev dekoratisi. Yani Türkçe adını biliyorum. Ev dekoratisi ama orada tabii İngilizce yazıyor. Ev dekoratisinden diye bir yer vardı. Oradan almıştım. Yani AVM'nin hemen önündeydi yani. O yüzden bence bulursunuz. Bir tık pembe, bir tık açık mavimsi bir şey. Bunların ikisini şeyden aldım. Cuma günü hediyelik bölümünden. Artık cuma günü değil, günü gününe geliyor ama neyse. Ayrıca köpüşümüzü de cuma günü hediyelik bölümünden aldım. Şu lambaları da ev tasarım bölümünden aldım. Ama dediğim gibi şu yastığı aldığım AVM'nin önündeki House Tool muydu? İngilizce tam okuyamıyorum ben onu. Sanırım ev tasarım bölümüydü onun adı. Ev tasarım bölümünden almıştım. Ev tasarım bölümü dediğim şurada kısım değil. Ev tasarım bölümü diye bir tane de dükkan var arkadaşlar. AVM'nin önündeki şu House Putule'dan bahsediyorum. Ama adı olmayabilir. Orada da bunun dik böyle asılık olanı var.
Bu bardağı da sonbahar, ay sonbahar değil, kışlık evlerden bir tanesini almıştım. Set olarak duruyordu. Ama sonra ben fark ettim ki ev tasarlama bölümünde de var bu ve bu altındaki masayı da ev tasarlama bölümünden aldım. Bu bilgisayarı da ev tasarlama bölümünden aldım. Bu kalem kutuyu da ev tasarlama bölümünden aldım. Bu da cuma günü hediye gelen o dükkandan aldım. Bunu da şeyden aldım. Üniversite değildi sanırım bu. Başka bir yerde. Üniversite ya da okul. Şu oyuna ilk gelen okuldu ya da üniversiteydi. Tam bilmiyorum. Orada şu da okula, oyuna ilk gelen okulun kitabı olabilir yani. Pek bilmiyorum. Bu da Cuma günü hediye dükkanından gelmişti. Arkadaşlar bu da Cuma günü hediye dükkanından gelmişti. Benim odam bu kadardı. Şimdi kardeşimin odasında da bayağı böyle merak edilecek şeyler var. Onun nerelerden aldığını öğrenebiliriz. Arkadaşlar şimdi benim odamdayız. Bu arada odamda böyle küçük bir değişiklik yaptık. Çünkü arkadaşlar odama hiçbir şey sığmıyordu. Ben de o yüzden masamı ve burayı değiştirdim. Buraya artık tabletimi ve telefonumu da koyabilirim. Orası tam net değil. Hatta bu kısmı biraz tekrar değiştirebilirim yani emin değilim. Arkadaşlar şimdi benim odamdaki merak edilen şeylerden bahsetmek istiyorum. İlk olarak şu oyuncağı ben şeyden almıştım. Onun videosunu attığımız kışlık bir bölüm vardı ya, kışlık böyle. Orada kek satıyorlar. Üst katında kek bölümü var. Yani kışlık bölümlerinden bir tane dükkandan almıştım. O videoyu izlerseniz bunu da bulabilirsiniz arkadaşlar. Nereden aldım? Hatta direkt kapının önündeydi yani. O dükkanın adını unuttum. Neyse şurada kalsın. Arkadaşlar bu kediyi ben şeyden aldım. Evcil hayvan satılan bir tane köpekli bölüm vardı ya, oradan almıştım. Yani ekran fotoğrafında köpek var ama evcil hayvan satıyorlar. Bir de böyle penguen var. Bunu da buradan aldım. Yani bunu aynı yerden aldım ve ayrıca bunu da bununla aynı yerden aldım. Bir de şu ikisini de bununla aynı yerden aldım. Ki ben bunları çok seviyorum. Bunlar benim en çok oynamayı sevdiğim oyuncaklar olabilir. Çünkü oynamaları çok eğlenceli oluyor. Bu arıcık, ben bu arıcığı sanırım, ha yok, kedili olan evcil hayvan yerinden almıştım ben bunu. Dışarıdaki bir tane otun üstünde duruyordu. Oradan almıştım. Ben bunu buraya mı koyuyordum? Sanırım buradaydı. Ama orada değilse de sıkıntı yok. Bu kalem kutuyu da oyuna ilk gelen, bakın sanırım tam emin değilim. Oyuna ilk gelen okuldan aldım. Aynen oradan aldım. Oyuna ilk gelen okuldan almıştım. Öğrencilerin olduğu bölümdeydi.
Şunları da ev tasarlama bölümünde bir tane kafasında Hello Kitty'nin kurdelesi olduğu Hello Kitty şeyi eşyalarının kutularının olduğu bölümden almıştım. Bunu arkadaşlar şunların bölümünden bulabilirsiniz. Ama ben bunu başka bir yerden almıştım. Aldığım yeri unuttum. Ama tıpatıp aynısı şu an bunun satıldığı yerde var. Onun da videosunu izlerseniz bulabilirsiniz. Çünkü oranın adını bilmiyorum. Oranın adı sanırım bilmiyorum ya. Gerçekten sanırım mı falan da bilmiyorum. Hani hiçbir şey bilmiyorum. Ben bunu şu yastığı aldığım House tasarım bölümünden aldım. Sanırım AVM'nin önündeki dükkandan almıştım. Bizim evdeki çoğu minder evet öyle. House tasarım dükkanından almıştım. AVM'nin hemen önündeki dükkandan almıştım. Pembe ve açık mavi bulan şeyi. Bunu oradan aldım. Gizli bir bölümdeydi. Eğer bunu göstermemi istiyorsanız bir videoda gösterebilirim. Ama belki. Bunu da şunu aldığım bölümün kısmından almıştım yani. Eşyalar yerleşik değildi. Orada küçük bodrumlu bir kısım vardı. Onun deposunun altında bir tane oyun dükkanı vardı. Oradan almıştım. Yani en üst katta oyun merkezi vardı. Oradan almıştım. O dediğim dükkanı. Şunların satıldığı bölümün. Yani bu saati de arkadaşlar ben tam olarak nereden aldım birazcık unuttum. Ama şimdi hatırladım. Oyunda bize ilk verilen böyle bir kısım var ya, orayı bize gösteriyorlar. Hatta oyuna girer girmez o evin içine atıyorlar size. İşte orada tutsak ediyorlar size 2 dakika. İşte o ve benzer o evin turuncusu var ya bir tane hemen kenarda. O evden aldım diye hatırlıyorum bu saat. Biraz dolabın içindeydi ya da direkt görünen bir yerdeydi. Oradan almış da olabilirim ama sanırım oradan aldım. Bunu da aynen dediğim gibi AVM'nin önündeki House Putul'dan aldım. Ama dükkanda da House Putul'da olmayabilir yani. Siz bana söylersiniz. Bunu da hediyelik dükkanından aldım. Çok güzeldi. Ben bunu okula götürüyorum. Şimdi benim şurada üstlerim de var arkadaşlar. Bu üstlerin arasından bunu da hediyelik dükkandan aldım. Bunu da arkadaşlar dedim ya size bunu ve bunları aldığım yer. İşte oradan aldım bunu. Bu da şeydeydi. İkinci kattaydı sanırım. Makyaj ürünlerinin olduğu yerin bir dakika.
İkinci katta kıyafetlerin olduğu bölümün hemen bir ilerliyorsunuz. Orada bir depo var. O depodan almıştım bunu. Bunu arkadaşlar şeyden almıştım. Kayak bölümü var ya, kayak bölümündeki o çantalardan alabilirsiniz. Bunlar kayak bölümüne ait. Arkadaşlar ben bunu şeyden almıştım. Şu dediğim turuncu ev var ya. O turuncu evden almıştım. Sanırım bu saatte oradan almıştım. O dediğim bölgeden almıştım. Bunu da sanırım. Burada çok yani bunu soran var mı bilmiyorum. Çünkü annem biraz bunu zor bulmuştu. Bunu bir dükkanda satıldığını zannediyordu ama bu bir dükkanda satılmıyormuş arkadaşlar. O eşya tasarlama, eşyalarımızı koyduğumuz bölümdeymiş arkadaşlar. Sırada o zaman küçük kardeşimin odasına geçebiliriz. E, Hira'nın eşyalarını maalesef ben göstereceğim. Bir de kendi odamdaki bazı ürünleri de göstereceğim. Arkadaşlar bu hastanede de satılıyordu ama ben bunu hastanede değil, bir tane yeşil ev vardı. Böyle köy gibiydi. Oranın bahçe kısmından almıştım ben bunu. Oradan da bulabilirsiniz. Hastanenin sanırım oturma bölümündeydi. Oturma bölümünde de var üst kattaki. Bunu da arkadaşlar biz bir tane video çektik ya. Hatta orada zaten alıyorduk bunları. Aldığımız kısımdan almıştık. Hatta bunu bize Mina vermişti. Mina demiştik bunu küçük kardeşimin odasına koyarız ve şu an Hira bunu çok seviyor. Bunu da sonbahar, pardon kış evlerinden bir tanesinden almıştım. Şöyle orada kurabiyeler vardı. Yani hani buzlama yeri vardı ya, buz, yani bir nesneye atıyordunuz buz oluyordu. İşte oradaki evdeki bölümden almıştım bunu da. Bu da Hira'nın en sevdiği oyuncak. Bunu da şu an oyuna gelen otomattan almıştım. Ben bunu çok seviyorum. Bunu da çocuklarımız hep sağlıklı olsun diye, özellikle Hira çünkü bebek ya. O yüzden almıştım. Şunu ben şeyden almıştım arkadaşlar. Luna Park'ın bir tane gizli bölümü vardı. Bunu ben Luna Park'ın o gizli bölümü vardı. Luna Park'ta zaten gizli bölüm yazarsanız çıkıyor. Oradan almıştım. Bunu da Cuma günü hediye dükkanından almıştım. Bu kamera çok güzel bir kamera olduğu için bence soranlar illaki olur. Bu kamerayı ben ev tasarlama bölümünden aldım. Hemen teknoloji bölümünden erişebilirsiniz. Hangi pakette olduğunu bilmiyorum. Bunu da Cuma günü gelen hediye dükkanından almıştım ve bunu tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Yani ben bunu çok güzel bir yerden bulmuştum. Hatta bunu ben şeyden buldum.
Şu Mina belki göstermiştir. Küçük bir arıcık vardı ya. O arıcığın olduğu bölümden almıştım. Bu şekildeydi. Bugünkü videomuz bu kadar. Hoşçakalın.